Sana söylemiştim. Bunu bir kez daha söylemeyeceğim. Bunu aklına artık kazı. Ona göre.
Efendim?
Ne oldu?
Devam edelim mi?
Tabii ki, neyi bekliyorsunuz?
Hadi!
Hadi Çumri, orada ne yapıyorsun? Kutlamada dans etmeyi düşünmüyor musun yoksa?
Ah, tamam, geliyorum.
Dur. Dinle Çumri. Senin gerçek yüzünü biliyorum. Ve çok yakında gerisini de öğreneceğim. Ona göre.
Tecu, deli misin? Nasıl böyle dolaşabiliyorsun? Nerede olduğumuzun farkında değil misin sen?
Ben çok iyiyim.
Buna sevindim. Söyle hadi, neymiş o önemli şey?
Baba, çarşıda Vishnu ile birlikte çetesini gördüm ve onları takip ettim. Sonra oraya gittiğimde de...
Orada Varşa'yı gördüğüne emin misin sen gerçekten?
Evet anne, eminim, gözlerimle gördüm.
Varşa? Varşa'nın onlarla ne işi var? Yani nasıl olabilir ki bu?
Orada onlarla birlikte gülüyor, konuşuyordu. O sırada kutlamada araları gayet iyi duruyordu. Anlamadım.
Peki, peki Soham'ı gördün mü? E, nasıl biriydi? Neye benziyordu Tecu, söylesene.
Nasıl göründüğünü nereden bileyim anne? Eski resmini gördüm. Onca yıldan sonra nasıl göründüğünü nereden bileyim? Ayrıca o sırada Varşa teyzeye odaklanıyordum. O adamlarla görünce çok şaşırdım. O sırada bunu anlamaya çalışıyordum.
Archana, acaba Varşa bizim onu takip ettiğimizi anlamış olabilir mi? Ve Soham'ın güvenliği için onları almıştır.
Varşa her şeyi yapabilir. Soham için her şeyi yapar o. Bence o adamları da çağıran odur.
Onlardan önce harekete geçmeliyiz. İlk adımı biz atalım. Ben nerede olduklarını biliyorum. Sizi oraya götürebilirim.
Gidelim Manav.
Hani?
E, şey ama ama buradalardı. Çok kalabalıktı ve herkes davullar çalıp dans ediyordu. Kalabalık bir gruptu. Ben etrafa sorayım. E, teyze bakabilir misin? E, burada kalabalık bir grup vardı. Davul çalıyorlardı. Kutlama gibiydi. İnsanlar dans edip oynuyordu. Çok kalabalıktı.
Aa, seçim yürüyüşünü diyorsun sen. Onlar bu tarafa doğru gidiyordu.
Ne seçimi?
Şey, Çumri'nin oğlu bir numaralı adam oldu ve bunu kutluyorlardı. Aşağı doğru gidiyorlardı. Biz de gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Cumri mi?
Archana, bence onları takip etmeliyiz. Varşa da oradaysa onu bulabiliriz.
Vishnu için millet bekleyin bir dakika, durun, durun, durun.
Çok yaşa Vishnu!
<laughs> Vishnu sen çok yaşa.
Çok yaşa!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa Vishnu!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa Vishnu Lala!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa Vishnu Lala!
Vishnu çok yaşa.
Çok yaşa! Çok yaşa!
Çok yaşa.
İşte oradaki o adam bak.
Lütfen Soham'ın yerini söyle bize.
Suham'ı size vermem mümkün değil.
Neden veremezsin Varşa?
Çünkü Suham öldü abla.
Abla? Ne sandın Varşa? Bizi kandırabileceğini mi düşündün? Oyunun bitti artık Varşa. Soham'ın öldüğünü söylediğinde sana inanacağımızı mı sanıyordun yoksa? Hayır Varşa. Biliyor musun? Senin peşinden buraya kadar geldik. Soham hayatta biliyorum. Söyle o nerede? Son kez soruyorum. Soham'ın yerini söyle artık.
Konuş Varşa. Bizden yeterince kaçtın. Durmadan. Her seferinde yalan söyledin. Ama tüm yalanların Soham'ın yaşadığının kanıtıydı, bilmiyor musun yoksa? Soham'ı kendinden bile çok sevdin sen, değil mi? Peki boğulmasına nasıl izin verdin? Soham ölmüş olsa sen yaşayabilir miydin? Ama hayattasın. Bu Soham da hayatta demek. Vermeyeceğini biliyorduk. Seni de bu yüzden kurtardık zaten. Evet. Seni hapishaneden kurtaran bizdik. Biz yaptık. Şimdi söyle bize. Soham'ı nereye sakladın? Söyle. Oyunun sona erdi Varşa, kabullen artık. Son kez soruyorum. Soham'ı nereye sakladın söyle.
Size daha önce de söyledim. Lütfen inanın bana artık. Suham artık hayatta değil diyorum.
Yeter. Neden yalan söylüyorsun, yetmedi mi? Ablana acı bari. on sekiz yıldır oğlumun hasretiyle yanıyorum. Geri gelirsin diye bekledim hep. Yalan söyleme artık, oyunun bitti, kabullen bunu lütfen Varşa.
Hayır.
Söyle Soham'ım nerede? Yalan söylediğini biliyorum. Cevap ver bize, Soham nerede?
Söyle artık.
Varşa lütfen söyle, öleceğim yoksa. Söyle bize Soham nerede şu an? Lütfen Varşa, lütfen.
Onun hayatta olduğunu biliyoruz. Tam da bu yüzden seni buraya kadar takip ettik. Gerçeği söyle artık. Kaçacak yerin kalmadı. Lütfen abimin nerede olduğunu söyle bize. Lütfen.
Varşa söyle hadi.
Abla. Abla Suham.
Hey Varşa!
İnadı bırak. Onlara neden gerçeği söylemiyorsun?
Tanrım, umarım bütün geçmişimi öğrenmemiştir. Öğrendiyse artık yalan söyleyemem. Balan onlara ben ve Soham hakkında her şeyi anlatacak.
Bir dakika. Sen kim oluyorsun? Ne hakla karışıyorsun? Bu benim ailemi ilgilendiriyor, senin...
Sadece aileni mi? Hiç sanmıyorum. Hayır Bay Deşmuk. Bu benim ailemi de ilgilendiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.